Benim yol ortadan başlıyor gene bu kez. Sola gideceğim. Ortada. Karomuz inat karosu her zamankinden. İkinci kademe savaşı. Aynı zamanda bağlantı hataları da çok oluyordu bu ittifak savaşındayken. Her dakika yaşardı bizim arkadaşlar da. İlk rakibimiz Karadul Ölümcül Soy. Pek pratiğim yok bu hero ile dövüşürken. O yüzden yavaş dövdüm. Çok risk almadan dövdüm. Atıyorum özel saldırılarından sonra koşarak ona vurmadım hiç. Zaten vurulmuyor galiba L1'inden sonra. Ama ağır saldırısından sonra bile vurmadım ona. Yani oldu mu öyle bilmiyorum ama vurmazdım. Normal dövüyorum. Zaten belli ki birinci seviye 1.25. Evet, kaçış yükü kazandı. O bitene kadar bekliyorum. Evet, bitti. Şimdi rahatça L1'imi atıyorum. Derken geri bildirimlerle hasar veriyorum bir yandan. Çok güzel hasar veriyor biliyorsunuz. 2015-2015 veriyor yarım saniyede bir. Zaten geri bildirimden gördüğünüz gibi indi direkt. Az daha da vuruyordu bana orada. Evet. Şimdi burada Nick Fury'yi de ben alıyorum ama video çekmeyi unuttum. O yüzden oraya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi Havok'un canı biraz az. Nick Fury'yi aldım çünkü. Doktor Doom'a Quake'le gireceğim. Güç çerezi ve yedek iyileşme karosu var. Oradaki Nick Fury de Havok'la biraz zorlamıştı ama hiç canım gitmedi nerede neyse ki. Uzun sürmüştü ama o dövüş. Şimdi Doktor Doom kolay. Direkt şey yöntemiyle alıyorum. Kaçış yöntemiyle, siper yöntemiyle. Tabii işi riske atmamak için burada yani güç doldurmasın diye siperle oynuyorum. Yoksa o karoyu saf dışı bırakarak da geri kaçışlı yöntemi kullanabilirdim karoyu iptal edip. Ama risk almadım yani uğraşmayayım dedim. Can basarım en kötü çünkü. Ama bloğa da iyi vurdu gerçekten Doktor Doom. Blok kırıyor ya. Canını yarıladık ama yedek iyileşme karosu açıldı. Eğer yetenek isabeti azaltmasından ötürü aktifleşemezse yedek iyileşme canını yeniliyor rakibin biliyorsunuz. Normalde güç basıyor çünkü. Aynı zamanda Doktor Doom'un da savunma hero'su olduğunu unutmayalım. Ondan siper yöntemini kullanıyoruz. Savunma karosu olmasa bile bu Doktor Doom kopyalı olsa kaçış yöntemini kullanmam gerekirdi. Pardon, o yöntemi kullanamazdım çünkü gücünü doldururdu o zaman. O karoyu iptal edip kullanmanız gerekir.
Evet, %10 kaldı. Görüyorsunuz %29 canımı aldı şimdiye kadar. Sadece bloklayarak. Hep de bitirici atıyor bloğuma. Evet, ama önemi yok Quake'in canının. Aldık Doktor Doom'u da. Evet, sırada gene Nick Fury var. Ben gireceğim. Bir kontrol yapmışım. Evet, buradakinde de biliyorsunuz Hüner karosu var. Ve karışım ustası var. Güç odaklanması bir de cabası. Evet. Çevikliği full gibi ama iki kere hafif saldırıyla başlayabilince beşli combo yapabiliyorum. Biraz sinir bozucu bu Nick Fury. Burada dayak yiyorum. Sonra siper yemedi çünkü üstümde yönünü şaşırt vardı. Neyse ki combo yapmadı. Hatta en düşük kanamasını attı ki canımı yeniledim gene. Evet, hünerleri hiçbir şekilde bastırmamaya çalışıyorum Nick Fury'e. Çünkü blokta çok hasar veriyor. Böyle 1-2 kafi. Daha fazlası olmamalı. Bir kere 10-15 falan yapmıştım hüneri. Bir bloklamıştım. Bir hasar vermişti blokta bile. Ama ölmemiştim, <laughs> hatırlıyorum. O bu savaşta değil tabi. Evet, geri bildirimlerimizi de atmaya başlıyoruz. Bir yandan enerji hasarı da verelim. Bizim için de hüner oluyor bu. Evet, plazmalarımız patladı. 4 hüner yedik bu kez. Evet, L1 attı ve engellenemez oldu. Bunu yapacak bir şey yok. Kaçılması çok zor. Full kaçmak çok zor Nick Fury'den. Savaşta böyle bir riski asla almıyorum. Şimdi yükün azalmasını bekliyorum. 9'a indi. Bu sayede 4 tane basacak. 14 olur en fazla. Evet, engellenemez oldu maalesef gene. Yönünü şaşırt yedim. O bitene kadar bekliyorum şimdi. Çünkü siper yemez. Bakın yemedi. Hem de iki kere yaptım. İkisini de yemedi. Evet, 7 hünere çıktı. 5 hüneri var. Hemen azaltmam lazım onları. Evet, bir hünere indirdik. Ondan sonra süper yeteneğini açmak üzereyiz ve GBT yok edildi. Açıldı süper yeteneği. Şimdi bekleyeceğiz. Tabi L1'inin kalmasına izin veremem. O yüzden blokluyorum onun vuruşlarını. Evet ve L2'si geldi. Artık rahatız. Geriye çekiliyorum. Ve özel saldırı üçümü atıyorum. Ayrıca süper yeteneği de çok yüksek değilmiş Nick Fury'nin. Çok hızlı azaldı çünkü canı. Havok'un yarı canı gitti ama Havok'la işimiz bitti. Neyse ki.
Nick Fury'yi de indirdik. Şimdi sağdan devam edeceğim. Mordo'yu başkası aldı. Ben soldan devam ediyorum. Quake olduğu için o yolu ben aldım. Evet, gene gördüğünüz gibi bağlantı hatası oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi karosunda Kin ve çok uzaklardan gelen güçlü var. Quake olunca çok uzaklardan gelen güçlüyü saymayın bile, iptal ediyor Quake direkt onu. Kin'i de zaten yetenek isabeti azaltmasıyla iptal edebilirsiniz. Şimdi başta siperli oynuyorum. Kin çalışmasın diye. Sonra yetenek isabetini azaltınca çevikliği de fullemiş. İşime yaradı çevikliği fullemesi. Evet, el becerisini üstüme aldım. Kin'i de iptal ettim böylece. Tabii el becerisini harcarsam, tekrar açarsam Kin yine açılır. Burada mesela çevikliğin rakibin fullemesi işime yaradı. Daha rahat çünkü alıyoruz o zaman. Yani karoları daha rahat iptal ediyoruz çeviklik açıkken. Çünkü sersem süresi hemen bitiyor ama sarsıntı devam ediyor. Sarsıntı devam ediyorken ki etkileri açabiliyoruz. Böylece tetikleyemiyor rakip. Evet, %18'in altına indi ve direkt indirdik. Ağır saldırıyı bırakarak. Şimdi sırada Mojo var. Mojo'yu da Quake'le alacağız. Onun karosunda da evrimin boyutu ve kinetik aktarım var. O yüzden kaçış yöntemiyle oynamamız şart. Siper yapamayız. Mojo Quake'le gayet kolaydır zaten. Yaşam karşıtı alan açsa bile ona hiç vurmadığımız için bozma yemiyoruz. Tabi görevlerini yaptırırken dikkatli olmamız lazım. Çok güç kazanmamalı. Bakın gene geriye doğru atılıverdi mesela. Gene o görevi yaptık. Şimdi bir şampiyonu sersemlet dedi ama ikon değişmedi. Birazdan sersemleyecek Mojo. Ama yetenek isabeti azaltması onu bozmadı bu kez. 4'e çıktı görev sayısı. Şimdi 6'ya çıktı bir anda gördüğünüz gibi ama Kindar atamıyor üstümüze yetenek isabetini azalttığımız için. Ama yaşam karşıtı alanı açarsa atar. Onda dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi sonraki görevi yapamadığı için tüm abonelerini kaybetti. Daha doğrusu takipçilerini ve 1'e düştü. Rahatız şimdi. Quake yani onu engelliyor yeteneklerin tetiklenmesinden. Sadece görevlerin açılmasından etkilenmiyor.
Evet, blok halinde kal verdi şimdi. Bir ağır saldırı yükleyi yaptık hemen, o yüzden 2 oldu. Blok halinde kal basit olduğu için onu rahatça yaptırmıyoruz. Geriye doğru atılıverdi ve yaşam karşıtı alanı açtı bu kez. Ama yetenek isabeti azaltmasından ötürü çok rahat dövüyoruz Mojo'yu. Baktınız ki gerçek saldırı var, o zaman Quake olmayınca biraz zorlayabilir. Evet, Tiger'a ben dalmıyorum. Onlar alıyorlar. Ben bir tane mini boss'a dalacağım burada. Sonra boss'un kalanını temizleyeceğim. Evet, Emma Frost'a ben dalıyorum. Daha önce söylediğim gibi burası öfke karosu olduğu için Void'le girdiğim zaman güçlendirme basmıyorum. Ki çok hasar vermeyeyim. Öfke tetiklenmesin. Çünkü Emma Frost bir savunma hero'su. Eğer hem engellenemez hem de yok edilemez alırsa işimiz bitti demektir. O yüzden üstünde de bolcana diğer kırmızı yok edilemez yüklerini biriktirmeye çalışıyorum. Daha doğrusu bunların isimleri yok edilebilir yükleri. Yok edilemez'e indestructible deniyor. Bunlara da destructible deniyor İngilizce'de. Yani yok edilebilir demek. Onları biriktiriyorum bolcana Emma Frost'un üstünde. Özel saldırısından kaçarken bir tanesi gidecek tabi. Özel saldırıda bir tane sayılıyor sadece. Evet, bakın iki kere kaçış yaptım ama bir tane gitti özel saldırı esnasında. Bir kere sayılıyor çünkü. Özel saldırıda bu çok güzel bir özellik. Atıyorum birinin özel saldırısında 3 kere 4 kere falan geriye çekilmeniz gerekiyorsa onun bir kere sayılması adil oluyor. Yoksa özel saldırısında çok darbe atan savunma hero'ları çok daha ayrıcalıklı olurdu tek vuruş yapanlara göre. Evet, bir tane hiddet tetiklendi. Daha dikkatli oynamaya başlıyorum şimdi burada. Çünkü Void korkusu da geldi. İyicene arttı hasarımız. O yüzden hafif saldırı bitiricisi yapıyorum hep. Özel saldırı atmaktan da kaçınacağım biraz. Evet, hiddeti 2'ye çıktı gördüğünüz gibi. 3'e çıktı. İyicene dikkatli olmak lazım ama elmas formuna geçince rahat edebiliriz. Çünkü zırh kazandığı için hiç canı gitmiyor o kadar. Tabii telepati formuna geçince normal vuruşları kullanıyorum sadece. Şimdi Void korkusu kalkıyor. Onun kalkmasını bekleyebilirim artık. Nasıl öldü? Ve indirdik gördüğünüz gibi. Bu size göstereceğim son savaştı. Bu savaşta boss savaşını çekmedim. Çünkü boss teklenemedi.